Ben. Bugün sizlerle bir köpekte bel MR görüntülerini inceleyeceğim. Umarım faydalı bir video olacaktır. Tabii ilk önce planlardan bahsetmek gerekiyor. Bakın burada gördüğümüz plan dorsal plan, koronal plan, hemen altındaki lateral sagital plan ve yan taraftaki transvers aksiyel plan. Tabii bir MR görüntüsüne baktığımızda sadece bir bölgeye odaklanmayacağız. Deriyi, deri altı yağ dokusunu, kas dokularını, kemiksel yapıları ve alana giren tüm her şeyi görmemiz gerekir. Tabii bugünkü özel konumuz bel MR'ı incelemesi. Burada hayvanlarda, kedi ve köpeklerde 7 tane bel omuru bulunmakta. Bakın burada birinci bel omuru, 2, 3, 4, 5, 6, 7. bel omuru görüyorsunuz. Her bir bel omuru arasında da disk materyali görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Disk materyali, bakın disk iki kısımdan oluşuyor. Dış kısım daha sert kısım, annulus fibrosis kısmı ve iç kısım nucleus pulposus kısmı. Burada iki tip fıtıklaşma şekli var. Birincisi nucleus pulposus'un dışarıya doğru fıtıklaşması, annulus fibrosis'i yırtarak dışarıya doğru sıvı kısmı fıtıklaşması ya da bu ikinci şekilde görülen nucleus pulposus materyalinin, sıvı materyalinin sert materyal olan annulus fibrosus'un içerisinde böyle giriftler vererek şişirmesi ve vertebral kanala, spinal korda bası yapması olayı. Şimdi şu şekilde bakarsanız bakın transvers görüntüde annulus fibrosis kısmı daha hipointens görüntüde, daha karanlık görüntüde, nucleus pulposus kısmı ise daha açık, yani hiperintens görüntüde. Şimdi bu sagital görüntülerde ise, lateral görüntülerde ise bakın dış tarafı daha siyah, hipointens, iç tarafı daha beyaz, yani hiperintens görüntüde nucleus pulposus kısmı. Dorsal görüntülere baktığımızda da bakın bu şekilde görünüyor. Dış kısım yine siyah, annulus fibrosis kısmı, iç kısım nucleus pulposus kısmı daha hiperintens görülür. Diske bu şekilde bakmalıyız. Burada sağlıklı bir disk var. Ve bakın şu aşamada tabi spinal kordu bakın şu tam orta kısımda baktığımızda burada tam ortada bakın şöyle beyaz hiperintens düz bir çizgi şeklinde bir santral kanal görmektesiniz. Bu santral kanal medulla spinalis'in içerisinde BOS sıvısının geçmesini sağlayan kanal. Aksiyel görüntülerde bakın hemen spinal kordu görüyoruz ve tam ortada beyaz görülen santral kanalı göreceğiz. Tabii ki de vertebral arterleri aorttan, vena cava'dan köken alan vertebral arterleri, bakın vertebral arter beslemeleri tam böyle vertebranın ortasına gelecek gibi dursa da foramenlerden giriş yapar. Şimdi spinal korda baktığınızda bakın sinyalinin bu bölgede değiştiğini görmektesiniz. Burada bir problem olduğunu düşünmeliyiz.
Nasıl? Bir de şuna bakmalıyız tabii. Disklerdeki bu, bakın bu disk ile diğer disk arasında çok büyük bir fark yok ama burada beyaz kısmın yani nükleus materyalinin azaldığını, burada daha da azaldığını görüyoruz. Muhtemelen problemler buradaki disklerden kaynaklanıyor. Şimdi tabii yavaş yavaş gidelim. Şu şekilde tabii şunu da söyleyelim. Bakın vertebralara daha parasagital görüntülere geçtikçe, daha lateral görüntülere geçtikçe bakın şöyle vertebral foramenleri görüyorsunuz. Bu vertebral foramenlerden de sinir çıkışları buralardan olmakta. Hatta şu şekilde görürsek daha da demonstratif olur. Bakın tam bu aşamadayız biz. Vertebralın foramenlerin, vertebral foramenlerden sinir çıkışlarını görüyoruz. Buradaki görüntüye baktığınızda da MR'daki görüntüsü de bu şekilde. Sinir çıkışları bazen disk materyali buraya kaçar ve burayı kapatır. Buradan da şüpheleniriz. Şimdi tekrardan orta hat görüntüye geldiğimde bakın buradan aşağı doğru transvers görüntüde nükleus materyali gayet güzel. Anulus materyali gayet düzgün gözüküyor. Spinal cord tam ortada ve yuvarlak bir şekilde ve etrafında epidural yağ tabakası var. Ve aşağı doğru indikçe geliyorum. Bakın spinal cord'un sinyali değişti. Burada bakın şu yukarıda gördüğümüz bu net yapı, santral kanal yapısı bozulmaya başladı. Spinal cord'da. Evet, bu spinal cord'da bir dejeneratif bir değişikliğin başlangıcını gösteriyor. Bakın tam da diske yaklaşırken ve diske yaklaşmaya başladıkça bakın hemen burada spinal cord'undan daha hipointens bir yuvarlağımsı bir görüntü var. Sanki bizim spinal cord'umuzu böyle ay şekline getirmiş, yandan itmiş bir sekestre disk bu aslında. Daha da aşağı burada bir fıtıklaşan disk materyalinin spinal cord'u itmesi olayını görüyoruz. Daha da aşağı gittiğimizde bakın sinyal değişmiş. Spinal cord normal sinyalde değil. Devam ettikçe bakın ventralden bu sırada tabii nükleus materyalinin nasıl azaldığını, bakın buradaki beyaz hiperintens görüntüdeki olan sıvı kısımdaki nükleus materyaline bakın. Bir de yukarıya çıkayım. Bakın normal sağlıklı olan diskte nasıl daha net görülüyor. Şimdi tekrardan aynı bölgeye döndüğümüzde bakın ventralden bu şekilde bir bası almış ve spinal kordun sinyalini değiştirmiş. Devam ediyorum aşağı doğru. Devam ettikçe artık santral kanalı görmeye başladım ama spinal kordda yine hiperintens alanlar, ödematik değişiklikler görülüyor. Daha sonra daha da aşağı gittikçe artık spinal kord normal görülmeye başlıyor. Tabi biliyoruz ki hayvanlarda spinal kord sakruma ilerledikçe küçük hayvanlarda 6.
Bel omuru seviyesinde. Büyük hayvanlarda 5-6. Omur seviyesinde artık incelmeye başlar. Bakın buradaki görüntüsünde de nasıl inceldiğini görüyoruz. Conus medullaris ve cauda equina liflerine ayrılacak birazdan. Bakın artık liflere de ayrılmaya başladı. Küçük küçük cauda equina liflerine ayrılmaya başladı. Devam ediyorum aşağıya doğru. Evet, bakın burada nasıl sağlıklı bir diskimiz var yine ve spinal kordun etrafındaki bu gördüğümüz küçük küçük hipointens siyah yapılar cauda equina sinir lifleri. Tam sakroiliak bölgeye geçince bakın bu bölgede yine diskin dejenere olduğunu, hemen hemen nükleus materyalinin hiç kalmadığını, hiperintens beyaz görüntüdeki kalmadığını ve vertebral kanalı ventralden nasıl böyle sıkıştırdığını, sinir lifleri üzerine bası yaptığını görüyoruz. Zaten bakın burada da aynı şekilde o basıyı görebilmektesiniz. Ama asıl problem burada. Bu şekilde tabii buradaki fıtığı, bakın tekrar geriye doğru dönüyorum. Fıtık materyali burada en net olduğu bölge de görülüyor ve spinal kordun sinyalinin değiştiğini görüyoruz. Bakın spinos prosesi görmektesiniz. Spinos prosese bağlı olan kasyal yapıları görmektesiniz. Parasagital kasları görmektesiniz. Vertebranın laminasına, pedikülüne, korpusuna bağlı olan kassel yapıları görmektesiniz. Burada da yukarıdaki hemen görüntüde de bir miyelografi var. Miyelografi daha çok MR'da BOS sıvısının akışkanlığını bize gösterir. Bakın o iki noktada, bizim sıkıntı yaşadığımız iki noktada burada nasıl akışın kesildiğini net bir şekilde görebiliriz. Miyelografi çok önemlidir MR'da. Bu da bize yardımcı olacak. Bunun dışında parasagital görüntüleri her iki taraflı bakmalıyız. Diğer parasagital görüntülere de bakmalıyız. Foramen çıkışlarını kontrol etmeliyiz. Burada bakın bir vertebrada bir renk değişikliği var. Diğer vertebralarda olmayan. Bu bazen lenfoma gibi hastalıklarda, kemik tutulumu gösteren durumlarda ya da buradaki vertebranın içerisinde bulunan kemik iliğinin sıvı karakterinden dolayı parlamasına neden olabilir. Tabii kontrastlı çekimlerle daha net neticeye varılır. Yani özetle bakmak gerekirse bir bel omuruna baktığımız, bel MR'ına baktığımızda bu şekilde bir bakışla yardımcı olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese başarılar dilerim.